50 kuruşunuz çıkar mı?
Yok. Şöyle versem.
50 kuruş lazım sadece.
Her zaman geliyorum, olmaz mı?
Ne olur şöyle vereyim.
Efendim kendime çok güzel bir terlik aldım. Vallahi şimdi size göstereceğim. Yemin ederim bunu Kızılay'da arasam bulamazdım Hülya. Bak dur terliği göstereyim. Şeye mi koydun? Nerede terlik?
Burada.
Ha şöyle geçeyim de. Ablacığım onları da poşete koyacağız ya. Efendim ay. <laughs> Kendimi gösteriyorum.
Bozuk mu vereyim mi?
Efendim terliğim nasıl?
Tamam mı?
Nasıl Hülya?
Kolay gelsin.
Güzel değil mi? Ya. Dur canım. Aa, ay ay ay. Çok güzel efendim. Poşet şu muydu? Çok güzel değil mi? Vallahi billahi. Şu karpuzu şöyle koyalım. Sipsiyi. Ya. Ay çok güzel terlik değil mi? Hadi iyi çalışmalar efendim. Ay çok güzel terlik. Değil mi? Yani. Kız bir de şey aldım. Pul biberi. Abla marketlerde pahalı o. Açık şeyden aldım. Baharatçıdan pul biberi. Nane. Dur şöyle.
Arkadaşınla birlikte yapacaksın. Ortak hareket edilmesi gerekiyor.
Karpuz demiştim. Aldım zaten. Şu ne karpuzuymuş kız bak. Kilosu mu acaba? Tarım karpuzuymuş.
Hadi görüşürüz. Öyle yapalım. Hadi bay bay.
Şunlar zaten ceviz. Ha minik karpuz. Ben şey aldım ya, yarım aldım. Ha. Evet.
Dondurma. Aa, teflon tava mı bu acaba? Hanımefendi bunun üstünde teflon tava mı yazıyor? Yanmaz tava mı? Teflon.
Teflon muhtemelen.
Aa, ya, yazı olarak bir şey yazmıyor.
Yazmıyor değil mi? Hmm. Belirli bir zaman sonra şey oluyor. İçi kararıyor. Hmm. E şimdi ben bunu nasıl yükleyeceğim ya? Vallahi ben o zaman şimdilik ne alayım? Neyse yarın pazar arabamla geldiğimde alayım. Olur mu Göksel şeyi? Pirili yağı. Ha? Evet evet. Şöyle 5 kiloluk alıyorum ya. Vallahi taşıyamam şimdi. Ay saç boyaları. Domestos var zaten. Merhaba.
Buraya gelmemiz de ben yardımcı olayım.
Şey
Bundan mı alacaksınız?
Vallahi şimdi o 5 kiloluğu taşıyamam ya.
Merhaba. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Abi bunun tanesi mi 34 milyon?
Doğru gördüm değil mi?
Hayır, yanlış gördüm.
Ya. Tamam.
4 6 3 7.
4 al 3 7.
4 6 3 7.
Ben oradan alırım.
Hı?
Sonra tekrar numara alayım oradan.
Başka bir şey var mı? Bunu
Yok abi, ne kadar?
995.
157 liraya geliyor. Şey oldu, şimdi senin o dediğin fiyat var ya. 4 alımda o fiyata gelmiş.
Şimdi buradan 600 çektiğin zaman üstüne ne kadar nakit vermem gerekiyor?
Bir tane fişekler.
395 galiba. Evet. 395.
Tamam, buradan geçeyim abi. Giderken alırım. Bir tane mi olacak?
Evet, bir tane 5.
Poşet alacak mısın?
Evet, bir tane poşet olacak.
Rica etsem onu ayrı bir poşete koyabilir
Çalışmalar.
Güle güle abla.
Abicim.
89 90.
Poşet.
50 kuruş bozunuz var mı?
Yok vallahi.
Poşet.
Anne.
Şöyle poşet vereyim.
İki tane ekmeği geçti değil mi?
4 parça
Çıkın gidin be. Burada geçmedim abi.
Bu altıya biraz üzülüyoruz.
Oldu, iyi çalışmalar efendim. Efendim. Ha bana anladım, tamam. Terliğim çok güzel. Ay yemin ederim Kızılay'da var ya, almış olsam o terliği ne bulabilirim ve de çok pahalı olur. Ya. Aa, terliğim güzel ama değil mi? Ben çok beğendim. Hayatım Hülya da beğendi terliğimi. Evet. Karpuz, sipsi, terlik, karpuz da söyledim zaten. Yok, ekmek var canım. Ha. Merhabalar. Acaba benim sizde kaydım var mı? Resim yok yanımda da. Sibel Baysal.
Vardır da abla, numarası olması lazım yani numara olmadan çıkartamayız.
Resim de yok ki.
Ya nasıl yapacağız?
O zaman bir gün
Ben bir gün bakayım ya da geldiğinde bir gün müsaitsen bir ne için çekeceğiz?
şey için değil ya, normal.
Ha.
Veskalık.
İsterseniz bir gün gelin, güzel hazırlandığınız zaman gelin.
Ama şimdi terledim ettim, makyajım aktı.
Ha, şimdi değil, sonra bir gün zaman gelin de güzel güzel çekelim.
Tamam. Burası da efendim. Neydi buranın adı?
Kristal fotoğrafçılık.
Kristal fotoğrafçı. Buraya da gelin efendim. Dikmen'de oturanlar.
Çok teşekkür ederiz size.
Rica ederim efendim. Tamam, ben makyajımı yapar gelirim, çekersin yeniden.
Tabii tabii.
Tamam. Kuaföre de giderim. Ha.
Evet. Burayı da reklam ettik efendim. Yok numarası lazım diyor ama yeni çekilirse daha güzel olur. Yani Sayın Baysal hoş geldiniz. Bura kasap. Bura ATM'ler. Sugar Manti. ATM. Yani. <laughs> Gacıya o kadar tarız ki sanki gacıyı elinden. <laughs> Efendim burası camimiz. Daha tadilat sürüyor. Ama çok gecikti. Neden gecikti? Tabii. Buraya hazır camiye gelmişken önüne önce ölen anneme, babama, diğer ölen annelerime, babalarımıza rahmet eylesin diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. Yâkin istahin. Yâkin el'amte aleyhin min gar el mağzubi melahindali amin. Yani duamızı da ettik efendim. Geçmiş olsun. Hastanede mi geliyorsunuz? Ha. Allah şifa versin. Ay bu da. Now. Gaston Feinstein. Öyle. Evet. Dua ettik efendim. Yani. Ha. Ne yapıyorsun amca? Bir tane TikTok'ta amca bir tane TikTok'ta şeyimiz var.
Dostumuzdan sonra şey var.
Beni gördün mü?
Metal.
Beni gördün mü?
Buyur.
Beni görüyor mu?
Vallahi görmüyorum hocam.
E nasıl yürüyorsun amca?
Allah bununla gidiyorum ben, o çocukluğum burada geçti hocam.
Ha.
Vallahi görmüyorum.
Tamam, tamam amcacığım.
İnanır mısın? Buyur.
Tamam amca, teşekkürler, teşekkürler.
Elin ayağını öpeyim, sorabilirsin.
Ay estağfurullah, estağfurullah olur mu? Ben senin ellerinden öpeyim.
Sorabilirsin, herkese sorabilirsin.
Tamam, tamam amcacığım.
Ya ben Altı Nokta Körler Derneği'ne gidip geliyorum.
Anladım amcacığım, anladım.
Ha, ellerinden öperim. Ben bayram Osman Hoca'ya da sorabilirim.
Geçmiş, ay, estağfurullah efendim. Estağfurullah. Tamam amcacığım, Allah şifa versin. Aa. Kız ben burada büyüdüm diyor. O yüzden diyor değnek beni, elimdeki değnek beni yönlendiriyor diyor. Şeyhmus da ne yapıyor TikTok'ta? Ben de diyor bademlemiyorum. Ne yapıyorsun? Bugün toplamıyor bir şey. Ha? O da hediye geldiğinde görüyor. <laughs> Ay şeye gördüm Şeyhmus'u. Ama o zaman Şeyhmus kür yapıyor. Tabii bunu Mükremi de söyledi bana. Bademleyemiyorum diyor ama hediye geldiğinde bademliyor. Bademin kilosu ne kadar bilmiyorum. Evet. Ki sevmem yani bademi de. Ha. Ay. Korkuyorum gecenin karanlığında. O zaman hadi bu da şeye gitsin, Zümrüt'e gitsin. Yıllar sonra karşılaştık. Yar ağladı, ben ağladım. İkimiz de dolduk, taştık. Yar ağladı, ben ağladım. İkimiz de dolduk, taştık. Yar ağladı, ben ağladım. Baktık eski resmimize, ne oldu dedik böyle bize. Sarıldık birbirimize. Yaraladı, ben ağladım. Buna bir çay gider efendim, demleyin çay. <laughs> Nikol Uraç'ım hoş geldin. Değerli solistim benim. Ay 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 diyerekten efendim. Bak şimdi küründen değil de gerçekten merak ettiğimden dolayı soracağım. Beyefendi bakar mısın? Aa, Bayram mısın? Bayram mı senin adın? Bu arabanın fiyatını öğreneceğim de abi. Değerini. Kız bir tane galericim vardı benim. Bayram değildi, Bülent miydi neydi unuttum ki. Vallahi billahi ya. Elim sokağa, ağzına sağlık abla. Ne? Ağzına sağlık abla. Evet kız, evet. Vallahi çok güzel okudum gerçekten. Aa. Vah, bu da Zümrüt'e gitsin efendim. Ne yapayım? Çok severdi, çok. Göksel'cim, karpuz, sipsi, terlik aldım. Çok güzel. Görürsün videonun başında. Tabii WhatsApp'tan yazmışsın bana. Terliği ben Kızılay'dan almaya kalksam var ya, böyle bir terlik bulamam. Bir de yani çok pahalı olur. Yemin ederim çok güzel bir terlik. Ha. Yani. Sanki yer yok. Sanki ben araba kullanıyorum. Bana korna çalıyorsun abla sen de ya. Allah Allah. Sanki ben araba kullanıyorum. Sen kendi kullanıyorsun ya abla. Bir de bana korna çalıyor. Sanki ben kenardan gitmiyorum. Bu ne böyle? Aa. Yok, daha pahalı vallahi Kızılay'da terlik. Ha. Yani. <clears throat> Bu da Volvo. Ay. Ay yok, şey alamadım ya Göksel. Piril. Yarın pazar arabamla geldiğimde canım baksana. Zor taşıyorum. Ha. Yani. Yani. Ay bir de yahni vardı değil mi? Yahni mi denesem acaba? Ne? Bu da tüm beni takip eden, bana abone olan, bana hediye atan sevgili hayranlarıma gelsin bu çiçekler.
Emir hoş geldin solistim. Bugün göremedim seni, merak ettim solistim. Şimdi gördüm. İyi yani, sevindim, mutlu oldum. Aa, Emir burada engelli değilmiş. Hani engelliydin Emir sen burada? Merhabalar efendim. Ha. Şeyi diyorum ya, domestos değil ya. Piril piril. Yükleyemezdim ya. Baksana valla bak kolum şey oldu. Ama terliğim çok güzel Göksel. Evet, ben Göksel'e not al dediğim zaman o benim solistim, menajerim. Hemen pat hatırlatır alışverişte unutmamam adına. Bu da koruk. Biz buna Adana'da koruk diyoruz. Koruk. Tamam mı? Koruk yani üzüm şeyi. Ama biz Adana'da koruk olarak nitelendiriyoruz. Bundan yaprak sarması da oluyor. Üzüm he. Üzüm işte koruk. Aha. Buradan zaten şu şeydi, baklaydı. Öyle işte. Bu herhalde marul. Bu kara lahana. Öyle. Şimdi nasıl göstereyim, elimde şey var Göksel. Merhaba abla, ne yapıyor? Ne yapayım vallahi, ben de bir tane terlik buldum, çok sevindim. Kızılay'da çok pahalı. Burada uyguna buldum terlik. Ha. Bim'den aldım. Çok da uygun. Şuradan biraz salata yapacak mıydım, marul kopartayım? Yok, salatam var gerçi ya. Evet efendim, burada terliği gösteriyorum. Terliği gösteriyorum. Ondan sonra videoma son veriyorum efendim. Bahçe eşliğinde. Buyurun efendim. Nasıl?